Bir ilişkide bireysel özgürlüğü korumak nasıl sağlanır? İlişkiler, iki kişinin birbirine bağlandığı ve birbirini desteklediği güçlü bağlardır. Ancak, ilişkilerde bireysel özgürlüğü korumak da önemlidir. Bireysel özgürlük, kişinin kendi seçimlerini yapabilme, kendi kararlarını verebilme ve kendi hayatını yaşayabilme özgürlüğüdür. Bir ilişkide bireysel özgürlüğü korumak için yapabileceğiniz bazı şeyler şunlardır. Sınırlarınızı belirleyin ve açıkça ifade edin. Partnerinize neleri kabul edeceğiniz ve neleri kabul etmeyeceğinizi açıkça ifade edin. Bu, partnerinizin sizin sınırlarınızı anlamasına ve onlara saygı duymasına yardımcı olacaktır. Sağlıklı bir iletişim kurun. Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurun. İhtiyaçlarınız ve istekleriniz hakkında onunla konuşun ve onun ihtiyaçları ve isteklerini dinleyin. Birbirinize güvenin. Birbirinize güvendiğinizde, birbirinizin bireysel özgürlüğüne saygı duyma olasılığınız daha yüksektir. Birbirinize alan verin. Birbirinizin kendi ilgi alanlarınızı ve arkadaşlıklarınızı takip etmesine izin verin. Bu, birbirinize olan bağınızı güçlendirecektir. Birbirinize destek olun. Partnerinizin bireysel hedeflerini ve hayallerini destekleyin. Bu, onun kendini bağımsız ve güçlü hissetmesine yardımcı olacaktır. Bir ilişkide bireysel özgürlüğü korumak, her iki kişinin de sorumluluğundadır. Bu sorumluluğu paylaşarak, ilişkinizi daha sağlıklı ve tatmin edici hale getirebilirsiniz.